Bodrum'da meydana gelen trafik kazasında iki kişi yaralandı. Bodrum Antik Tiyatro önünde virajı alamayan araç yaklaşık otuz metrelik ucuruma yuvarlandi. Edinilen bilgiye göre Naim Sarıhan'ın kullandığı kırk sekiz T E sıfır on dokuz plakalı araç sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu otuz metrelik uçurumdan aşağı yuvarlandi. Aracın içinde bulunan Emel Sarıhan yaralandı.
Eşim vardı.
Gel abicim gel lütfen.
Yaralılar olay yerine gelen ambulanslarla Bodrum'daki çeşitli hastanelere kaldırıldı. Bu arada aracın içine sıkışan yaralılar itfaiye tarafından güçlükle çıkarıldı. Kazayı bölgedeki bir vatandaş amatör kamerasıyla görüntüledi. Kazadan hemen sonra çekilen görüntülerde sağlık ekiplerinin olay yerine gelişi ve yaralılara ilk müdahaleyi olay yerinde yaptığı görülüyor. Polis ekipleri kazayla ilgili çalışma başlattığı öğrenirken olay yerinde bulunan mobese kamerasından kazanın oluş şeklini araştırdığı bildirildi.
Ambulans nerede şu an?